Merhaba arkadaşlar, Uygar Koleji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki konumuz yine varlık felsefesi. Bu hafta yine arkadaşlar varlık felsefesi üzerinde duracağız. Geçen hafta bir hatırlarsak arkadaşlar varlık felsefesinin temel problemleri üzerinde durmuştuk. Varlık felsefesinin temel problemleri üzerinde iki yaklaşım öne çıkmaktaydı. Varlık var mıdır, yok mudur sorusuna cevap veren iki türlü yaklaşım ön plana çıkmaktaydı arkadaşlar. Kısa bir hatırlatma için bunları size belirteceğim. Daha sonra dersimize geçmiş olacağız. Şimdi varlık var mıdır yok mudur sorusuna yoktur diye cevap veren arkadaşlar iki düşünce ortaya atılmıştı hatırlarsak. Bunlardan birincisi nihilizmdi. Bir diğeri ise arkadaşlar Taoizm'di. Taoculuk anlayışıydı. Bunlar varlığın hiçbir değerde varlığını kabul etmiyorlardı. Her türlü değer, her türlü kural, her türlü bilgiyi, her türlü varlık bize göre yoktur denmiştir. Bir diğer görüşümüz ise arkadaşlar varlık var mıdır yok mudur sorusuna vardır diye cevap veren realizmcilerdi. <clears throat> Realizmciler arkadaşlar varlığın gerçek bir varlık olduğunu, beş duyu organı ile kavranabileceğini, somutsal olduğunu bize evrendeki tüm nesnelerle de gözler önüne serebiliyordu. Şimdi bu haftaki konumuza gelirsek, bu haftaki konumuzda ise şöyle deniliyordu. Eğer ki varlık varsa bize o zaman bu varlığın ne olduğu sorusu üzerinde durun ve bize cevaplayın denmişti. Şimdi geçmiş yüzyıllarda bakarsak birçok düşünür varlığın varlığını kanıtlamıştı. Sonrasında gelen filozoflar, düşünürler ise demişlerdir ki peki bu varlık varsa bu varlığı ne olarak siz tanımlamak istiyorsunuz? İşte burada arkadaşlar 5 tane farklı yaklaşım ortaya çıkmıştır. Aşağıda zaten yazmış olduğum temsilcileri bu varlık anlayışını kabul edenlerdi, bu varlık anlayışını oluşturanlardı. Şimdi birinci olaraktan varlık vardır denmişlerdir. Bu varlık oluştur denmiştir. İkincisi varlık ideadır denilmiştir. Üçüncüsü varlık maddedir denilmiştir. Dördüncüsü varlık hem madde hem idea olduğunu belirtmişlerdir. Beşinci yaklaşımımız ise arkadaşlar varlığın fenomen olduğu yönündedir. Şimdi tek tek bunları diğer sayfalarımızda ele alıp inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, asıl konumuza gelmiş bulunmaktayız. Varlığın ne olduğu problemi üzerinde 5 tane yaklaşımımızı az evvel tek tek isimlendirdim. Şimdi varlığın ne olduğu problemleri üzerinde bu yaklaşımları, bu varlığı kabul edenleri yine tek tek ele alalım. Birincisi arkadaşlar varlığı oluş olarak kabul edenlerdir. Peki bu varlığı oluş olarak kabul edenler ne demiştir?
Arkadaşlar varlıkta demişlerdir ki sürekli bir değişme, sürekli bir oluşum vardır. Yani sürekli varlık üzerinde bir değişme, oluşumun gerçekleştiğini savunan yaklaşımdır. Bu anlayış arkadaşlar varlığın statik bir açıdan ele alınamayacağını, yani duran bir açıdan ele alınamayacağına, onun bir değişme ve oluş süreci olarak görülmesi gerektiğini savunur. O halde demişlerdir, bize göre evren mekanik bir varlık değildir, canlı bir varoluştur. Yani sürekli dinamiktir. Toparlarsak varlığı oluş olarak kabul edenler şunu söylemiştir arkadaşlar. Varlıkta demişlerdir sürekli bir değişme, sürekli bir oluşum vardır. Varlık sürekli dinamik halindedir. Evren de dolayısıyla varlıkla birlikte sürekli dinamik, yani hareketlilik halindedir. Şimdi bu görüşü savunan iki önemli temsilci vardır arkadaşlar. Bunlardan birisi Heraklitos'tur. Heraklitos varlığın oluş olarak kabul edenler yönünde şu şekilde varlığı tanımlamıştır. Evrendeki tüm varlıklar değişme, akış ve oluş halindedir. Varlığın ilk ana maddesini araştırmıştır. Varlığın ilk ana maddesi, ilk ana madde demek arkadaşlar Latince karşılığı arke demektir. Varlığın ilk ana maddesini araştırmış ve ona göre evrenin ilk ana maddesi ateş olaraktan vurgulamıştır. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar size. Yani her şeyin ateşten geldiğini ve her şeyin tekrardan ateşe geri dönebileceğini belirtmiştir. Sırf somutlaştırmak adına size bir örnek vereyim. Mesela biz laf arası şöyle deriz. İnsanlar topraktan gelmiş toprağa gideceklerdir. Böyle bir anlayışa bazen biz sürükleniriz değil mi? İşte Heraklitos'un da burada bahsettiği her şeyin diyor ateşten geldiğini ve sonra sonlanınca tekrardan ateşe döneceğini belirtmiştir. Heraklitos'un ünlü bir sözü vardır arkadaşlar. Değişim yönünde ünlü bir sözü vardır. Bir nehirde bir insan iki kez yıkanamaz. Çünkü nehirde akan su ve insan sürekli değişim halinde olabileceğini belirtiyor. Diyelim ki nehire girdiğimiz zaman çıktık. Tekrardan girdiğimiz zaman aynı su yerinde kalacak mı? Hayır. Çünkü su sürekli akış halindedir. Su da, nehirdeki su da, insan da sürekli değişim halindedir. Ona göre değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Yani kısacası evrende her şey değişim halindedir, oluşum halindedir ve sürekli dinamik halindedir. Bir şey önce var olur, sonra yok olur, sonra yeniden var olduğunu belirtiyorlar. Demek ki varlığı oluş olarak dediği zaman bizim direkt aklımıza arkadaşlar değişim gelecektir. Bir diğer önemli temsilcisi ise arkadaşlar Whitehead'dır. Whitehead'a göre evren mekanik, soyut bir varlık değildir. Tam tersine evren sürekli sonsuz, sürekli bir oluş halinde ve dinamik bir varlıktır demiştir arkadaşlar.
Bu oluşu, bu sonsuzluğu, bu sürekliliği ise gerçekleştiren gücü Tanrı olarak belirtmiştir. Yani Tanrı sürekli evrendeki hareketliliği sağladığını belirtmiştir. Tanrı'nın da iki yönünün var olduğunu söyler. Bu güçlerden birisi doğayı yaratması, ikinci gücü ise arkadaşlar doğadaki yaratıcılığına karşın bir de sürekliliğidir. Yani hem Tanrı doğayı yaratır hem de evrende var olan bu yaratıcılık konumuyla sürekli hale getirir. Varlığı oluş olarak kabul edenleri anladığımıza göre bir diğer yaklaşımımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Bir diğer yaklaşımımız ise varlığı idea, yani düşünce olarak kabul edenleri ele alalım. Şimdi arkadaşlar hatırlarsak biz varlığı ikiye ayırmıştık. Bunlardan birincisi reel olan varlıklardı. Bir diğer ikincisi ise idea olarak varlıklardı. Hatırladık herhalde. İdea olan varlıkları ben düşünce yoluyla tanımlanabilen kavramlar olarak belirtmiştim. Reali ise arkadaşlar 5 duyu organıyla algılayabildiklerimizi örnek vermiştim. Hatta şöyle bir ayrım yapmıştım. İdea olanları soyut kavramlar olarak belirtmiştim. Reel olanları ise somut olan varlıklar olarak belirtmiştim. İdea dendiği zaman aklımıza düşüncede, zihinde olabilecek her türlü her şey, her türlü varlık nesne gelmelidir diyorum. Bu yaklaşımın başlıca temsilcileri vardır arkadaşlar. Bunların da görüşlerini ele alalım. Platon ideanın en önemli temsilcilerinden biridir. Platon arkadaşlar evreni ikiye ayırmaktadır. Birincisi duyular evreni, ikincisi ise idealar evrenidir. Şimdi arkadaşlar duyular evreni dediği şey bizim şu an içinde yaşadığımız duyu organları ile kavranabildiğimiz dünyadır. Ona göre bu duyular evreni, yani içinde yaşadığımız evren gerçek evren değildir. İdealar evreni ise arkadaşlar onun kafasında, düşüncesinde, akıl yoluyla kavradığı bir evren vardır. Bu evren ona göre gerçektir. Yani bizim içinde yaşadığımız dünya, duyular evreni gerçek değildir. Ona göre idealar evreni gerçektir. Çünkü biz burada düşünce yoluyla kavradığımız her türlü kavramlar öne çıkmaktadır. Örneğin mesela diyor ki güzel çiçek dediğimizde güzel diye algılanan bir çiçek yoktur. Çünkü bu güzel diye algıladığımız çiçek daha çok önüne sıfat koyduğumuzdan dolayı, bu şekilde belirttiğimizden dolayı bu bizim içinde bulunduğumuz duyular evreninde vardır. Eğer ki diyor ki güzel diye çiçek adlandırırsak bunun güzelliği yok olur, unutulur ama çiçek fikri sürekli bizim kafamızda kavramı var olur. Demek ki çiçeği bütün yönleriyle sınırlandırırsak geriye kalan kavramsal olarak fikri bizim idealar evreninde varlığı kanıtlanmış olur. Ona göre kısacası duyular evreni gerçek değildir. İdealar, düşünce yoluyla kavranan evren gerçektir.
Bir diğer temsilcisi ise arkadaşlar Aristoteles'tir. Aristoteles'e göre ise varlıklar iki ögeden meydana gelir arkadaşlar. Birincisi maddedir. Diğer bir ikincisi ise formdur. Örneğin heykelin maddesi topraktır. Formu ise şeklidir. Yani formdan kastettiği şey arkadaşlar şekil, biçim vermektir. Heykeli de heykel yapan tabii ki maddesi değil, onun şeklidir. Şimdi heykeli bir düşünelim. Ana maddesi toprak. Yani toprağı yere serdiğimiz zaman onu bir şekle getirmediğimiz zaman heykelin olduğu anlaşılacak mı? Hayır. Heykeli heykel yapan onun şeklidir. Madde de vardır ama şekil daha önemlidir. Bir diğer önemli temsilcisi ise arkadaşlar Farabi'dir. Farabi de varlığı ikiye ayırıyor. Birincisi zorunlu varlık olan Tanrı'dır. İkincisi ise mümkün varlıklar. Diğer tüm varlıklardır. Yani evrendeki diğer varlıklar mümkün varlık olarak adlandırılır. Bir ve gerçek olan tek varlık Tanrı'dır. Her şeyin varoluşu Tanrı'ya bağlıdır. Yani diğer mümkün olan varlıkları, diğer tüm varlıkları var eden, evrendeki bir sürekliliği sağlayan tek bir varlık vardır. O da Tanrı'dır. Tanrı sayesinde her şey olur. Evet arkadaşlar, ikinci görüşümüz olan varlığı idea olarak kabul edenleri de görmüş bulunmaktayız. Bir diğer görüşümüze geçelim. Bir diğer görüşümüz ise varlığı madde olarak kabul edenler. Biz buna materyalizm anlayışı da diyoruz. Yani karşınızda soru olarak geldiği zaman madde diye geçirmez, daha çok materyalizm diye adlandırır. <laughs> Materyalizm arkadaşlar tek gerçekliğin madde olduğunu ve her şeyin maddeden oluştuğunu belirten filozoflara materyalizm denir. Arkadaşlar materyalizm yani maddeciler daha çok düşünce yoluyla kavranan idealizme karşı çıkmaktadır. Keza ideacılar da yani düşünce yoluyla kavrayan varlıklar da materyalizme, maddeciliği reddederler. Bunların ikisi de birbirine zıt olan anlayışlardır, yaklaşımlardır. Arkadaşlar varlığı madde olarak kabul edenlerde madde dediğimiz şey arkadaşlar mekanda yer işgal eden, yani mekanda yer kaplayan, elle tutulabilir, somut, fiziksel, niceliksel yani sayılabilen olarak ölçülebilir, deneysel olarak ise gözlemlenebilir bir şeydir. Örneğin mesela bu maddeler neler olabilir? İşte beden olabilir, atom olabilir, organlar olabilir ve benzeri örneklerini verebiliriz. Arkadaşlar madde deyince bir de aklımıza hareketlilik gelmeli. Yani materyalizmde bir şey evet somuttur, fizikseldir, nicelikseldir. Aynı zamanda madde deyince aklımıza arkadaşlar hareket gelmelidir. Örnek veriyorum mesela Aynı zamanda Karl Marx'ın düşüncesinde de vardır bu örnek. Mesela düşünme eylemi madde değilmiş gibi görünüyor. Çünkü soyut ya. Soyut olduğundan dolayı madde değilmiş gibi görünüyor ama düşünme eylemi bir hareket olduğundan dolayı o da maddenin kuvvet ve hareketleridir. Yani şimdi mesela ben size şu an bir konu anlatıyorum. Siz beni dinliyorsunuz. Aynı zamanda düşünüyorsunuz değil mi? Benim anlatmak istediklerimi kavramak için düşünüyorsunuz. Bu şekilde de düşünme eylemi hareket halinde değil mi? O zaman diyebiliriz ki düşünme eylemi de maddedir. Çünkü o da diğer organlar gibi sürekli halinde hareketliliği vardır. Şimdi bu yaklaşımın başlıca temsilcilerine geçelim. Demokritos başlıca temsilcilerinden biridir arkadaşlar. Demokritos'a göre bütün varlıklar atomlardan meydana gelmiştir. Bak atom, hareketlilik var burada. Atomlardan meydana gelmiştir. Atomlar sonsuz sayıda, sonsuz küçüklükte ve bölünemez varlıklardır. Aynı türden atomlar bir araya gelerek, yani bakın hareket halindeki atomlar bir araya gelerek varlıkları meydana getirirler. Atomlar ayrıldıkları zaman da varlıklar yok olurlar. Bakın arkadaşlar, Demokritos'ta bile ne? Atomların hareketliliğinden, varlıkların var olup olmadığından, bir araya geldikleri zaman atomların varlığın meydana geldiğinden, ayrılmaları durumda da yok olduğundan bahsediyor. Bakın burada ne var, yine söylüyorum. Hareket vardır. Madde demek hareketlilik demek, somutsal şeyler demektir. Bir diğer önemli temsilcisi ise arkadaşlar Thomas Hobbes'tur. Hobbes'a göre her şey maddedir ve değişen her şey ise harekettir. Yani cisimdir. Aynı şekilde atom, maddeyi atom diyebiliriz. Değişen şey cisimdir, yine atomdur. Karl Marx arkadaşlar bir diğer önemli temsilcisidir. Karl Marx'a göre madde duran değildir. Devamlı hareket ve değişme halindedir. Düşünce beynin ürünüdür. Beyinde meydana gelen fiziksel ve kimyasal olaylardan ibarettir. O halde madde düşünce yaratır. Az evvel arkadaşlar burada size söylediğim gibi hani düşünme eylemi dedik, madde değilmiş gibi görünüyor. Çünkü soyut olduğundan dolayı, gözle görünmediğinden dolayı. Ama düşünme eylemi de sürekli hareket olduğundan dolayı biz buna da madde diyoruz. Karl Marx da zaten burada belirtiyor düşüncesini. Şimdi varlığı madde olarak dediği zaman aklımıza ne gelecek? Materyalizm olduğunu göreceğiz. Aynı zamanda varlığın maddesi demek hareketliliği demektir. Bir diğer yaklaşımımız arkadaşlar varlığı hem madde, bakın hem hareket hem de idea, tabi düşünce olarak kabul edenler. Varlığı hem madde hem de idea olarak kabul edenlere bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar varlığın hem madde hem de idea olarak kabul edenler genellikle varlığın iki cevherden meydana geldiğini savunur. İki cevher dediği birincisi madde, ikincisi idea, düşüncedir yani. Bu Bu anlayışa biz arkadaşlar dualist, ikici anlayış diyoruz. Niye dualist? Dua arkadaşlar Yunanca yani Latince karşılığı iki demek. Varlığın hem madde hem idea olarak kabul edenler dediğimizde iki tane anlayış karşımıza çıkmıyor mu? Çıkıyor. O zaman bunlar nedir arkadaşlar? Bu bir dualist olan anlayıştır. Yani iki tane varlık anlayışı olan bir akımdır. En önemli temsilcisi arkadaşlar Descartes'tir. Descartes varlığın hem madde hem de ideadan geldiğini savunur. Ona göre arkadaşlar maddeyi beden olaraktan gösteriyor. Bakın beden somutlu, hareketli. Bedende bir hareketlilik söz konusu değil mi? Evet, sürekli beden hareket halindedir. Biz görmesek bile bedenimizin içerisindeki organlar sürekli hareket halindedir. Evet arkadaşlar, varlığın madde olan kısmını beden olarak belirtiyor. İdea. İdea neydi arkadaşlar? Düş, düşünce yoluyla kavranan şeylerdi. İdeayı da arkadaşlar ruh kategorisine koyuyordu. Diyor ki varlığı ben madde olduğunu beden, idea olanı ruh olarak tanımlıyorum. Bana göre bu iki töz birbirine indirgenemez bir şeydir. Yani birbirine indirgenemeyen dediği şey şudur. Diyor ki ben bedeni de tek başına düşünemem, ruhu da tek başına düşünemem. Yani ne beden ruhsuz olur ne de ruh bedensiz olur. Bu şekilde arkadaşlar varlığın iki gerçeklikten oluştuğunu belirtiyor. Bakın madde dediği şey bedene koyuyor, idea dediği düşünce yoluyla kavranan varlıklar dediği ruhu koyuyor. Beden de ruh da birbirinden ayrılamaz iki parçadır. Şimdi arkadaşlar bunu hatta örneklendiriyor Descartes. Diyor ki elimize bir diken battığında, yani ya da parmağımıza bir diken battığında önce bu acıyı ruh duyar. Ruhta hissedilen acı ise beden yaşar. Kalp titrer, acıyı yaşar. Bakın ne yapıyoruz? Gerçekten de elimize bir diken battığında önce böyle ruhta bir acı hissediyoruz değil mi? Sonra da o acıyı beden kendisi yaşıyor. Ya hani parmağımızda bir kanama dolayısıyla ya yırtılma dolayısıyla ne oluyor? Bak bedende o acı hissedilebiliyor. Evet arkadaşlar, Descartes'in ünlü bir sözü vardır. Düşünüyorum öyleyse varım. Yani insan eğer ki varlık eğer düşünebiliyorsa o halde varlığı da kanıtlanabiliyor diyerek varlığı düşünceden açıklamaya çalışmıştır. Bir insan, bir varlık eğer ki düşünme eylemini gerçekleştiriyorsa o halde varlığı vardır diyor. Soru olarak arkadaşlar karşımıza geldiği zaman genellikle Descartes için şu söylenir. Varlık için beden ve ruh anlayışı vardır der. Beden ve ruhu görünce ya da madde ve ideayı görünce direkt yapıştırmamız gereken cevap Descartes olmalıdır.
Bir diğer yaklaşımımız ise arkadaşlar varlığı fenomen olarak kabul edenler. Fenomen dediği şey arkadaşlar öz bilim demek. <coughs> Arkadaşlar varlığın fenomen olarak kabul eden en önemli temsilcisi Edmund Husserl'dir. Bakın yine söylüyorum. Fenomen dediği şey öz bilim demek. Yani bir şeyin en özüne inmesi demek. Bir şeyin tüm özelliklerinden arındırılarak gerçekliğini ortaya koymak demek. Edmund Husserl de arkadaşlar bu şekilde zaten görüşlerini belirtiyor. Varlığın diyor tüm özelliklerinin arındırılmasıyla birlikte fenomeni yani özü ortaya çıkmaktadır. Örneğin şu masayı örnek alalım. Şimdi arkadaşlar masa bu hale gelmeden önce hangi konumundaydı? Tabii ki ağaç konumundaydı. Ağaç konumundan sonra hangi özellikler eklenmiş kendisine? Bir tahta parçasıyla daha sonrasında insanların ihtiyaçlarına karşılık bir şekilde oluşmuştur bu masalar, sıralar, tahtalar, hatta şu kitaplarımız, kalemlerimiz bile. Şimdi biz bu bütün özelliklere sınırlandırılırsak, bütün özellikleri görmezden gelirsek ne olur? O zaman ağaç kavramı ne olur? Masanın özü olmaz mı? Olur. Mesela üzerimizdeki giysiler arkadaşlar. Giysilerimizin hiçbir şekilde işlenmemiş, özellik katılmamış halinde olması arkadaşlar pamuk olmasıdır. Ne oldu o zaman pamuk? Pamuk giysilerimizin özü oldu. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum ve somut olarak da örneklendirdiğimi görüyorum. Bu haftaki dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarıyla kalın.